Ortak Frekans'tan herkese selamlar. Bugün sosyal medyada markalaşma üzerine ipuçlarını yanımdaki sosyal medya uzmanımız Ayşenur Tuşlu'yla beraber ele alıyoruz. Selamlar Ayşenur.
Merhaba, sosyal medya markalaşma süreçleri için artık vazgeçilmez bir araç haline geldi.
Sosyal medya markalaşma süreçleri için neden bu kadar önemli?
Sosyal medya markaların doğrudan hedef kitleleriyle etkileşimde bulunmasına olanak tanır. Bu, markanın sesini, değerlerini ve misyonunu aktarmanın yanı sıra geri bildirim almanın en hızlı yollarından biridir.
Sosyal medyada başarılı bir markalaşma için hangi unsurlara odaklanmalıyız?
Özgünlük çok önemli. Takipçilerinize gerçek, otantik bir bağlantı kurmalısınız. Ayrıca tutarlılık, görsel kimlik ve değerlerinizi yansıtan içerikler de kritik.
Peki hatalar? Sosyal medyada markalaşırken kaçınılması gereken hatalar nelerdir?
Kesinlikle takipçilerinizi göz ardı etmemek. Onların geri bildirimlerini dinleyin ve hızlı tepki verin. Ayrıca markanızın sesini ve tonunu değiştirmemek, tutarlı olmak da önemlidir.
Son olarak işletmeler sosyal medyada markalaşırken hangi adımları atmamalı?
Kesinlikle bir strateji olmadan hareket etmemeli. Kim olduğunuzu, hedeflerinizi ve hedef kitlenizi belirleyin. Ardından bu bilgiler doğrultusunda içeriklerinizi oluşturun.
Harika. Bugün de markalaşma süreçleri üzerine sosyal medyanın etkisini ele aldık. Eğer markanızı sosyal medyada öne çıkarmak istiyorsanız bu ipuçlarını göz önünde bulundurmalısınız. İçeriklerimizin devamı için lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler Ayşenur.
Rica ederim.